Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere borsa konusunda yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım video sonunda istediklerimizi alırız. Peki, bu konuyu neden değinmek istedim? Bazı arkadaşlarımız, yeni başlayanlar, kararsızlar, devam edenler, hatta tecrübeliler bile bu videoda kısa da olsa bir kendini bulacağını düşünüyorum. Yani neden borsa? Konumuz bu. Şimdi pek çok insan bu konuda aklına hep bir soru, bir yanıt arar. Peki neden borsa? Biz buna kısaca para kazanmak veya gelirimizi, birikimimizi arttırmak olarak da değerlendirebiliriz. Ve peki bunu nasıl elde ediyoruz? Borsada şöyle bir güzel yanı var. Borsada özellikle şirket ve insanların birlikte bir işlem yapması burada hem şirketlerimizi geliştiriyor hem de vatandaşlarımızın refah düzeyini arttırdığını düşünüyorum. Yani bunu da nereden anlıyoruz? Çünkü borsa şu anda revaçta olan bir şey. Dünya piyasalarına da bakıldığında bunun ne kadar tercihli olduğunu anlamış oluruz. Özellikle kendi ülkemiz için bakıldığında ise son dönemde borsa ilginin arttığını görmekteyiz. Peki bunun hala düşünen varsa bence çok fazla düşünmesin. Neden? Çünkü yıllık verilere, aylık verilere, hatta kimi zaman günlük verilere bakıldığında özellikle borsanın popülerliğinin arttığını görüyoruz. Peki neden? Yani bir yıl özellikle bir hisse atıyorum, sabırlı olan arkadaşlarımız, örnek vermek gerekirse bir yıl beklediği bir hisseden, bir yıl beklediği bir altın içinden daha fazla kazandığını da görüyoruz. Yani bunun ihtimali %80, %90. Yani çok kötü bir hisse olabilir. Tabii o zaman bu bir risktir. Çok kötü hisse düşmez belki ama belki aynı seviyede kalır. Çok fazla beklentiye girmemek gerekir. Ama borsanın temelinde şu vardır: sabır. Sabrettikçe daha güzel yerlere geleceksiniz. Peki aklınızda şu soru mutlaka vardır. Niye tercih etmeliyim? Peki tercih ettik.
Bunu uygulamaya geçirmemiz gerekiyor. Ne yapmamız gerekir? Tabii ki tercihlerimizin arasında borsanın hangi işlem aracı, kurum üzerinden yapmamız gerektiğidir. Biz de bunu bir tercih olarak en uygununu bulmaya çalışacağız. Tabii bu ilerleyen günlerde daha açıklayıcı şekilde yapabiliriz. Şu anda borsanın size vaat ettiklerini söylemeyi istiyorum. Şunlar önemli konular. Yani piyasa verilerine baktığımızda borsamızdaki artış, yani kişi olarak, kurum olarak artışın pozitif etkilerini görüyoruz. Zaten son dönemde bunun ne kadar arttığında farkındayız. Neden? Çünkü genel bir ivmelenme, genel bir hacim, borsamızdaki işlemler bakımından daha fazla hacim olduğu görülmektedir. Peki bunu nasıl faydalı hale getirebiliriz? Bunu çok iyi araştırma, çok iyi bilgi, veri ve okumayla, hatta nasıl diyeyim, şirketlerin kendi şirketinizmiş gibi düşünmek, algılamak ve ona göre yönetmek zorundasınız. Yani bir hisseyi alırken, bir pay senedini alırken bunları yapmak zorundasınız. Bu size kısa vadede çok bir şey anlam ifade etmez. Fakat orta ve uzun vadede çok güzel bir gelir kapısı olduğunu düşünmekteyim. Bununla insanlar bayağı bir gelirini arttırdığı görülmektedir. Siz de bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. İleride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.